Mikrofon çalışmıyor herhalde başkanım.
Yer değiştir Asım'la. Asım'la yer değiştir.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, gündem dışı söz almış bulunmaktayım. Önümüzdeki hafta başlayacak olan 2022-2023 eğitim ve öğretim yılının tüm öğrencilerimize ve tüm öğretmenlerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tüm öğrencilerimize de yeni başlayacak eğitim öğretim yılında başarılar diliyorum. Aynı zamanda Sayın İl Milli Eğitim Müdürü'ne de başarılar diliyorum. İnşallah bu yıl Afyonkarahisar'ı eğitimde istediğimiz seviyeye taşır diyerek temennilerde bulunuyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, basınımızın değerli temsilcileri, Sayın Genel Sekreterimizin 2-3 gündür meclisimize iştirak etmemesinden dolayı dün bir şey söylemiştim. Teşekkür ediyorum. O da nezaket buyurdular, teşrif ettiler meclisimize. Belki iş yoğunluğundandır, şudur budur, orası ayrı olay. Ama tabii ki benim bu davetimden dolayı anlaşılıyor ki basınımızda da beklentiler biraz fazlaca oluştu herhalde. <laughs> Ben buraya 3 madde yazmıştım dün, 2 tanesini söylemiştim. Hatta her ikisi hususunda da yazılı olarak tarafımıza bildirilmesini istemiştim. Ancak ben bir şeye takıldım. Genel sekreterimize özellikle onu sormak istiyorum. Soru değil de daha doğrusu anlattığı bir şeyi tekrar etmek istiyorum. Çünkü ben kaçırdım. Anlayamadım orada. Sultandağı GES projesinin gelişim safhalarını anlatırken siz işte 2019'da zannediyorum ben göreve geldikten sonra böyle bir fikir aklıma geldi dediniz. Ki onu başta da söylemiştim. Ben bu Salih S zamanında bizim dönemimizden önce düşünülen bir şeymiş, olmamış. Orası önemli değil. Bu sizin fikriniz de olabilir. Ancak Safahat anlatırken işte şu tarihte EPDK'ya başvurduk, ruhsatları aldık. Sonra finansmanı için bir gayret içerisine girdik. Bulduk gibi olduk, bulamadık. Sonra bulduk. Bu sefer de belediye başkanı bu arazinin takası noktasında bir teklifte bulun dedi. Ben orayı kaçırdım, oraları tam anlayamadım da o safahatı cevaplama değil, tekrar zaten bu benim sizden arzu ettiğim. Lütfen o noktada bir bilgi talep ediyorum.
2020 yılında daha önceki konuşmamda da konuyu arz ettim. İl Özel İdaremiz gelirlerini artırmak için sürekli çaba sarf ediyoruz.
2020 mi demiştiniz Sayın Genel Sekreterim? Biraz da mikrofonu yaklaştırırsan duyamıyorum, özür dilerim.
2020 değil miydi? Ha. 2019 yılında çağrı mektubunu aldık GES projemizle ilgili. 2 yıl süresi var. Ancak o tarihlerde bütçemiz el vermediği için yatırıma başlayamadık.
Çok özür dilerim. 2019'da ne aldık dediniz?
Çağrı mektubu.
Çağrı mektubu.
Nereden hocam? OEDAŞ'tan. OEDAŞ'tan çağrı mektubu aldık. Tabii bu süreç çok uzun sürüyor. İşte önce imar planı yapıldı araziye. İmar planı meclisimizden geçti. Oranın yenilenebilir enerji alanı olarak ilan edildi. Ve 2020-21 yıllarında buraya ayrıca kaynak bulamadık.
2020-21'de bulamadık.
Bulamadık.
Tamam.
En son enerjideki darboğaz ve enerji fiyatlarındaki, elektrik fiyatlarındaki artışlar dolayısıyla bunun çok elzem olduğu, kuruma çok katkısı olduğu konusunda mutabık kaldık. Sayın Valimiz Gökmen Çiçek, Meclis Başkanımız Burhanettin Bey, milletvekillerimiz bir otelde, değil mi başkanım? Bu konuyu konuştuk ve bu konunun çok elzem olduğu, kuruma gelir sağlayacağı karar verildi ve bunun krediyle finanse edilmesi kararlaştırıldı.
2021'de mi?
2022'de bu yıl.
Buyur.
Bu yıl. Ve daha sonra biz kredi için çalışmalara başladık. Meclisimize kredi onayı için talepte bulunduk. Meclisten kredi alabilmemiz için onay çıktı. Yani bu GES projesinin finansmanı için. Ve karar çıktıktan sonra çalışmalara başladık. Tabii karar çıkması yetmiyor. Bir de İçişleri Bakanlığı'ndan onay gerekiyor. Kredi kullanabilmek için. İçişleri Bakanlığımızdan kredi onayını da aldık. Daha sonra kredi arayışlarına girdik. Değişik bankalarla yüz yüze görüşmelerimiz oldu. En sonunda Vakıf Katılım Bankası'ndan 35 milyon kredi temin ettik. Banka hesabımıza koyduk. Ve ihale hazırlıklarına başladık. Yaklaşık bir iki defa ihaleye çıktık, alan olmadı. Mevcut piyasa şartlarından dolayı. Daha sonra en son 10 gün önce falan tekrar ihale ettik. Yer teslimini yaptık. O bölgeye giden Sultandağı Çay bölgesine giden meclis üyelerimiz görmüştür belki. Şu anda yüklenici çalışmalara başladı, devam ediyor. Ya yaklaşık bir 30-40 gün sonra bu GES projesi kurularak sisteme vereceğiz ve bunu mahsuplaşma üzerine çağrı aldık. İl Özel İdaremizin 4 tane bakım evi var. Çay, Dinar, Sandıklı, Emirdağ'da. Bu bakım evlerindeki elektrik faturaları ve merkezdeki elektrik faturalarını biz öderken bunları mahsup edeceğiz ve buradan yaklaşık geçen yıl biraz az, geçen konuşmamda biraz az söylemiş olabilirim. 8-10 milyon civarında bir gelir sağlayacağımızı söylemiştim. Şu andaki elektrik fiyatlarına göre yaklaşık 15 milyon lira civarında bir yıllık getirisi olacak. Elektrik fiyatlarındaki artıştan dolayı. 36 ay kredi aldık. Yaklaşık 1 milyon civarında ya da 1 milyon 100 bin lira civarında bir aylık ödememiz var. Yani yıllık 12 milyon civarında bir para ödeyeceğiz. 15 milyon civarında bir gelirimiz olacak. Bu şartlarda devam ederse 3 yıl sonra bu kendisini amorti edecek ve tesisin tamamı bize kalacak ve tamamı kar olacak.
Anladım. Yani şunu dediniz. O ne kadar yapacağız orası tamam, güzel. 2022 yılında vakıf katılımdan 35 milyon kredi aldık.
Doğru.
Doğru mudur? Tamam.
Doğru.
Bura tamam. Ama bundan önce bir alır gibi olduk. Yani bulur gibi olduk, parayı bulamadık dediniz. O 2021 yılı mıydı?
Yok yok. Arayışlara girdik.
2021 yılı mı o?
2020-21.
2020-21.
20-21. 2 yılda ödeme.
Peki yani tam bulur gibi olduk da neyi bulamadık? Niye bulamadık acaba? Onu biliyor musunuz?
Şimdi Ahmet Bey, kredi aldığınız zaman bunun geri ödeme şartları var.
Yani onu izah edebilir misiniz?
Ve oranlar çok yüksek. Örneğin 2019 ya da 20 yılında biz 17 milyon kredi aldık. 0.70 oranla. 0.70 ve 0 komisyon. Bunun geri dönüşümü yaklaşık 25 milyon civarındaydı. Ve 3 yıl 36 ay vadeydi. Yine Vakıf Katılım Bankası'ndan aldık. O günkü şartlarda 0.70 krediyle aldığımız iş makinelerinin bedeli şu anda yaklaşık 150-200 milyon. Ve o gün o riski alarak onu basiretli davranarak aldığımız makinelerimiz sayesinde İl Özel İdaremiz sizlerin de gördüğü ve takdir ettiği üzere 420 köyde, yollarda, arazilerde, bütün coğrafyada hizmet veriyor. Hatta yetmiyor. Ondan sonra birkaç parça daha ekskavatör ve kamyon da aldık. Yani şimdi krediyi alırken geri ödeme şartlarını da düşünmek zorundasınız. Aylık geri ödemesi var 1 milyon. Bütçeniz buna el veriyor mu, vermiyor mu? Gelirleriniz bunu karşılıyor mu, karşılamıyor mu? Bunu düşünerek süreci devam ettirdik ve 2022 yılındaki gerek merkezi bütçeden ilimize ayrılan paylar, gerekse öz gelirlerimizi artırarak bu kredinin geri ödemesini göğüsleyebileceğimiz ortaya çıktı ve krediyi alarak ihaleyi yaptık ve işe başladık.
Bu yapılacak olan güneş enerji panelleri tek etapta mı yapılacak yoksa parça parça mı yapılacak? İhalenin tamamı mı verildi yoksa parça parça mı verilecek? O konuda bir bilgi almak istiyorum. Ayrıca bu panellerin yapıldığı Sultandağı Yakasinek Köyü'ne bu hattan gelecek enerjiden bir faydalanma gibi bir fırsat tanınacak mı? Çünkü bizim de elektrik faturalarımız çok fazla geliyor. Sırf suyumuz bu ay 57 bin liraydı. Onu öğrenmek istiyorum. Teşekkür ederim.
İl Özel İdaresi adına kurduğumuz santraldan Yakasinek köyünün faydalanması şu anda hukuken mümkün değil. Sayın Başkanım da herhalde bu konunun mevzuatını bilir. Mümkün değil. Bizim çağrı mektubumuz 3.2 megawatt gücünde. Yani OEDAŞ'tan aldığımız çağrı mektubumuz 3.2 megawatt gücünde. Aldığımız krediyle 2 megawattlık kısmını kısmi olarak ihale ettik. Diğer 1.2 megawattlık kısmını da bilahare kaynak buldukça ilave edeceğiz. Zaten efendim tamamı değil.
Tamamı değil yani. Tamamı değil yani.
Evet, Yakasinek de diğer köyler gibi faydalanacak değil mi? Yani aynı o şekilde faydalanacak. Diğer köyler gibi elektrik giderlerinden borç bitince tabii. Önce borcumuzu ödeyeceğiz. Bankaya olan borcumuzu ödeyeceğiz. Krediyi, elektriğin gelirini önce mahsup etmeyeceğiz.
Evet.
Krediler bitinceye kadar, doğru mu?
Nasıl başkanım?
Şimdi bankada kredi çekerek yaptık ya bu güneş enerjisini.
Evet.
Önce bir 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl gelen güneş enerjisinden kazandığımız parayla kredi borçlarımızı ödeyeceğiz.
Doğru.
O borç bitince de artık köylerin su giderlerini, elektrik giderlerinin mahsubunu yapacağız.
Evet. Ha, onu öğrenmek istedim.
Mahsubunu yapmayacağız başkanım. Kazandığımız parayla köylere destek vereceğiz.
Destek aynı şey, evet. Tabii Yakasinek'te diğer köyler gibi
Oraların
Yani parasal destek vereceğiz.
faydalanacak.
Yani elektriksel anlamda değil.
Parasal destek, elektrik evet. Bunu diğer mesela işte belli bir kriter olsun. Çünkü Parasal vermek de önemli arkadaşlar. Bazı köylerde çünkü cazibeyle göre hiçbir elektrik gideri yok. Oraya o zaman hiç para vermemiş oluyorsunuz. Sondaj yapanlara da daha fazla vermiş oluyorsunuz. Ya da kimiye de 50 metreden geliyor, aylık gider 10 bin lira. Kimiye de 250 metreden alıyorlar, aylık gider 20 bin lira. Orada da herhalde bir ideal çözüm arkadaşlarımız bulurlar. Evet, teşekkür ediyorum. Sanıyorum bitti arkadaşlar.
Başkanım, ben söz alabilir miyim?
Buyurun.
İl Genel Meclis Üyemiz Ahmet Zeki Bey dün bir soru sormuş. Bunun cevabını vermek istiyorum. Defterdarlıktan İl Özel İdaresi'ne kaç personel naklen geçti diye bunu sormuş.
Evet.
3 tane muvaffakatla personel aldık. Dinar İlçe Özel İdare Müdürümüz Mehmet Özer, merkezde Emlak ve İstimlak Müdürümüz Münir Süngü ve Yol Şube Müdürlüğümüzde görevli veri hazırlama kontrol işletmeni Ali Karaca naklen geçti. Bunun dışında herhangi bir personel geçmedi. 3 tane personelimiz var.
Ya bir tane Dinar, iki tane buraya.
Evet.
Bu arada söz bana gelmişken Sayın Başkanım çok özür dilerim. Meslek de diyemeyeceğiz ama artık İl Genel Meclisi üyeleri arasındaki dayanışmanın ifadesi olarak tam da kaçırdık olayı. Tokat İl Genel Meclisi üyemiz Ünal Umay silahlı bir saldırıda yaralanmıştı. 2 gün önce olmuştu olay. Beldenin ya da ilçenin ismini unuttum. Belediye başkanı ile beraber giderken Sayın İl Genel Meclisi üyemize, Tokat İl Genel Meclisi üyemiz Ünal Umay Bey'e geçmiş olsun dileklerimizi buradan iletiyorum. Allah şifa versin.
İl Özel İdaremizin yemekhane kısmının üstünde 10 yataklı personel yatakhanemiz var. Bu üstüne basa basa söylüyorum, personel yatakhanesi misafirhane kategorisinde statüsünde değil. Sizin de bildiğiniz ve sürekli takip ettiğiniz üzere bu yatakhanede Sayın Valimizin gönderdiği misafirler kalmakta. Bunun dışında ben bu yatakhaneye kendi misafirlerimden hiç kimseyi göndermedim. Dışarıdan beni bir süre arayan oluyor. Misafirhaneniz var mı? Kalacak yer var mı? Hiçbirisini oraya göndermedim. Hiç kimseyi oraya yatırmadım. Şu anda bu yatakhanemizde, personel yatakhanemizde bir ilçe kaymakamımız kalıyor. Geçici olarak vali hanımın gönderdiği. Geçmişte biliyorsunuz Ukrayna-Rusya savaşında Gökmen Çiçek valimizin ve sizin bilginiz dahilinde geldi, bir aile orada kaldı.
Artı Sayın Valimizin basın danışmanı TRT'den gelen iki kişi şu anda kalıyor. Bu misafirhanede veya personel yatakhanesinde dışarıdan hiç kimseyi kabul etmiyoruz. Misafirhanelerin özel bir statüsü var. Misafirhaneye gelen kişiler TC kimlik numaraları emniyete bildiriliyor ve giriş çıkış tarihleri bildiriliyor. Sıkı takip altında. Dolayısıyla bu personel yatakhanesi misafirhane şeklinde değil, statüsünde değil. Bundan 10 gün önce Sayın Meclis üyemiz Nurettin Birliktir Bey beni aradı ve ortağının bu misafirhanede kalmasını rica etti. Ben de uygun bir lisanla buranın misafirhane statüsünde olmadığını, bunun mümkün olmadığını kendisine ilettim. Ne benim ne de meclis üyelerimizin herhangi bir kişinin misafirinin burada kalması imkansız. Hatta kendisi bana Ukraynalı bile kalıyor, benim ortağım niye kalmasın diye bir serzenişte bulundu. Ben de uygun bir lisanla kendisine buranın statüsünü anlattım. Sayın Başkanım ve meclis üyelerimizin takdirine sunuyorum.
Sayın Valimizin ve bizlerin bilgisi dahilinde orada yaklaşık bir 40 gün veya 45 gün kadar, belki daha fazla orada misafir ettik. Sonra Ömer Termal'deki İl Genel Meclisi'ne verilen yerde bir, bir buçuk ay daha kaldılar. Sonra o ailede Ukrayna'da şartlar normale döndüğü için Kiev'e döndüler. Nurettin Bey tabii herhalde cevap vermek istiyor.
Sayın Başkanım, meclisi saygıyla selamlıyorum. Değerli çalışma arkadaşlarım, basın mensupları. Evet, dediği doğru. Ben saklamıyorum. Aşağı yukarı 3 hafta önce gibi bir zamanda saat gece aşağı yukarı 12 civarında genel sekreteri yoldan gelirken aradım. Dedim ki böyle böyle olabilir mi? Saat 3 gibi geleceğiz. Yorgunlar Konya'ya geçecekler. Dolayısıyla birkaç saat, 3 saat, 4 saat kalabilir mi? Kendisi de dedi ki bana bunun kanunen mümkün olmadığını. Doğru da genel sekreterim aynen söylediğine katılıyorum. Ya Ukraynalılar bile kaldı. Yani birkaç kişiler de kaldı. Kalacağı 3-4 gün, 3-4 saat dedim. Hayır kalamaz dedi. Böyle bir şeye biz sert cevap da vermedi. Açık ve net söyleyeyim. Kanunen böyle bir şey olamadığını izah etti bana. Hay hay dedi, kapattık. Kayıtlarda da vardır. Ben telefonumu kapadım. Afyon Polis Eğitim Merkezi'ni aradım. Böyle bir hakkımız olduğunu siz daha önceki zamanlarda söylemiştiniz. Sadece Afyonkarahisar'da değil, Türkiye'de bütün İl Genel Meclisi üyelerinin böyle devletin kurumlarında misafirlerin dahi kaldırdığını
İzin alaraktan veya benim misafirim olarak bildirdiğinizden dolayı oraya döndüm ben.
İndirimli ücretle, evet. İndirimli ücretle.
Müsaitlermiş. Orada saat 3-3.30 civarı girişler bellidir. Yoldan geldim çünkü. Arkadaşlar orada misafir ettik. Sabahleyin onlar kalktı gitti. Şimdi genel sekreter burada, Sayın Genel Sekreter, tahmin ediyorum bunu bu gündeme düşen, bu hafta gündeme düşen şeyi işte ben misafirini burada yatırmadım da bundan dolayı bana böyle bir soru yöneltti diyor. Bu anlama geliyor. Bunu herhangi bir çocuk da olsa anlar. Meclis üyesi arkadaşlarım da anlıyorlar bunu. Ben de diyorum ki efendim tekrar ediyorum. Bakın bu 3 gündür 4 gündür aynı şeyi söylüyorum. Yalan desinler. Kuliste konuşulan şeyi getirdim. Tekrar ediyorum. Halen da genel sekreterimiz olayın üzerine farklı gidiyor. Ben dışarıda konuşulan, kapalı kapılar arkalarında konuşulan şeyi spontane olaraktan genel sekreterin bu işte kesinlikle bilgisi vardır kanaatinde olaraktan Sayın Genel Sekreteri töhmet altında kurtarmak için sorduğum şey bu. Tekrar ediyorum. Dedim ki efendim dışarıda böyle bir görüşmeler var. Bu gerçek midir? Söylenenler var. Gerçek midir? Gerçekse ve bakın kayıtlarda var. 18 ilçemiz 420 köyde hepimizindir. Hepsi bizimdir. Hangi amaçla nereye kullanılacak?
Arkadaşlar ayrılmayalım. Kendi aramızda bir konu vardı Ahmet Bey.
Demişimdir. Dolayısıyla genel sekreterimizin önünü açtım. Burada rahatlatması adına açıklaması gerekirken açıklamadı. Size dedi ki ben bunu İl Genel Meclisi Başkanı'na açıklarım.
Bence bu konuyu
Ben de dedim ki hayır efendim biz İl Genel Meclisi üyeleriyiz. Bunu söylesin arkadaşlar. Öğreneceğiz dedim. Burada tekrar ediyorum. Sayın Genel Sekreterim bana beni töhmet altından kurtardın deyip teşekkür etmesi lazım. Benim tahrik oluşum, toplantıyı terk etmem, tekrar ediyorum. İl başkanımın ismini zikretmesinden dolayı dedim ki il başkanımın ismini niye zikrediyorsun? Cevap veremedikten sonra bunu söyledim. Salonu terk ettim. Teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz söz için.
Öncelikle 2022-2023 eğitim öğretim yılının hem öğretmenlerimize hem velilerimize hem de öğrencilerimize Milli Eğitim Müdürlüğümüze rağmen hayırlara vesile olmasını diliyorum. İnşallah başarılı bir dönem olur. Yine ikinci husus ilimizde alışıyla gelmiş oldu artık belki ama dünyaca ses getiren Dünya Motocross Şampiyonası bu yılda düzenlendi. Bu yıl diğer yıllara Oranla artı olan bir şey. En iyi tanıtım yapan ülke ödülünü de Afyonkarahisar bu şampiyona sayesinde almış oldu. Ben o zaman da As Başkanımızla geçen yıllarda görüşmüştüm. Bu tanıtım yapılan ödül töreninde ben Sayın Başkanımızı Burhanettin Bey'i göremedim ama motocross'ın Afyonkarahisar'a kazandırılmasındaki en büyük etken Sayın İl Genel Meclisi Başkanımız, o dönemin belediye başkanı Burhanettin Bey olduğu için orada da göremediğim için ben burada kendisine böyle bir şampiyonayı kazandırdığı için teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Onun şehrine gidiyorduk. Genk, Hollanda ile sınır, Maastricht ile sınır bir yer. Giderken araçta Şuayb abi falan var, Demiral var. Salim Bey vardı, Pancar. Baktım havada motosikletler uçuyor. Bir dakika şuraya girelim dedim. 15 euro giriş bileti verdik. Bir baktım dedim ki bunu Afyon'da biz yaparız. Sağ olsun o zaman Faik Bey de belediyede yol birimindeydi. Alet, ekipman, teknik personel her şey vardı. Projeyi de yaptık. 45 günde Türkiye şampiyonası hazır hale geldi. Pistler 45 günde. Sonra uluslararası yarışma yaparken de binaları yaptık. O padok alanını yaptık. O padok alanı bugün görüyorsunuz konserlere, fuarlara, eğitimlere, kamplara ev sahipliği yapıyor.